Parlak ve renkli Menekşe şehrinde Kaptan Geri Dönüşüm adında bir kahraman yaşardı. İnsanlara yardım etmeyi ve gezegeni iğrenç çöplerden korumayı severdi. Güneşli bir sabah Kaptan Geri Dönüşüm korkunç bir şeylerin ters gittiğini fark etti. Parktaki ağaçlar teker teker yok oluyor, arkalarında boş alanlar bırakıyorlardı. Kaptan Geri Dönüşüm bu gizemi hemen çözmesi gerektiğini biliyordu. Eski soda kutuları ve şişe kapaklarından yapılmış hızlı bir araç olan geri dönüşümlü roketiyle hızla uzaklaştı. "Ormana!" diye bağırdı. Ağaçlara ne olduğunu bulmaya kararlıydı. Ormanın derinliklerinde dumanlı bir sırt çantasıyla sinsi bir figür gördü. Bu, ortalığı batırmayı seven ve temiz alanlardan nefret eden kötü adam Polat'tı. "Ha!" diye kıkırdadı Polat. "Bütün ağaçları çöpe çeviriyorum. O zaman kimseye temiz hava kalmayacak." Kaptan Geri Dönüşüm bir vınlama sesiyle yere indi. "Elimden gelirse hayır Polat," diye haykırdı. "Ağaçlar herkes için önemli." Polat bir çöp el bombası fırlattı ama Kaptan Geri Dönüşüm, geri dönüşüm ışınıyla bombaladı. El bombası güzel bir saksıya dönüştü. "Artık iğrenç el bombaları yok," diye bağırdı Kaptan Geri Dönüşüm. "Bundan sonra sadece yararlı geri dönüşüm." Polat, sis püskürtücüsünü sıkarak havayı bulanık ve iğrenç hale getirdi. Kaptan Geri Dönüşüm, pelerinini sallayarak sisi savuran bir rüzgar esintisi yarattı. Rüzgar sisi Polat'a geri taşıdı ve onu kendi iğrenç pisliğiyle kapladı. Kendini çok rahatsız hissederek öksürdü ve tükürdü. "Bundan hoşlanmıyorum," diye sızlandı Polat. "Temiz olmak hiç eğlenceli değil." Kaçmaya çalıştı ama Kaptan Geri Dönüşüm çok hızlıydı. Polat'ı nazikçe durdurdu. "Temiz olmak harika," dedi. "Tek yapman gereken geri dönüşümü öğrenip gezegene yardım etmek." Geri dönüşüm ışınını kullanarak Polat'ın dumanlı sırt çantasını bir geri dönüşüm kutusuna dönüştürdü. "Artık tüm çöpleri toplayabilirsin," diye haykırdı. Polat önce geri dönüşüm kutusuna, sonra da etrafındaki çöplere baktı. Bir soda kutusu alıp içine attı. "Hmm, o kadar da kötü değilmiş," diye mırıldandı. Kaptan Geri Dönüşüm ve Polat birlikte ormanı temizlemeye başladılar. Yan yana çalışarak bulabildikleri her şeyi geri dönüştürdüler. Polat gülümsemeye başladı. "Geri dönüşüm aslında eğlenceli," diye itiraf etti. "Gezegene yardım etmek güzel bir duygu."
Kaptan Geri Dönüşüm ve Polat, Menekşe şehrine döndüler. Kayıp ağaçlar geri dönmüştü, her zamankinden daha sağlıklı ve yeşil. Menekşe şehri halkı kahramanlarını alkışladı. Gezegeni korumak için birlikte çalıştıklarında kötülerin bile arkadaş olabileceğini öğrendiler. Polat, Kaptan Geri Dönüşüm'ün en iyi arkadaşı oldu ve herkese geri dönüşümü öğretmesine yardımcı oldu. Dünyayı temiz tutmanın ne kadar kolay ve eğlenceli olabileceğini gösterdiler. Okulları, parkları ve hatta sahili ziyaret ederek geri dönüşüm ışınıyla çöpleri hazinelere dönüştürdüler. Herkes azaltmayı, yeniden kullanmayı ve geri dönüştürmeyi öğrendi. Menekşe şehri, Kaptan Geri Dönüşüm ve yeni arkadaşı Polat sayesinde dünyanın en temiz ve en yeşil şehri haline geldi. Böylece Kaptan Geri Dönüşüm, gezegene yardım etmeye ve başkalarına geri dönüşümün önemini öğretmeye her zaman hazır olarak maceralarına devam etti. Ve artık herkesin dostu olan Polat, dünyaya yardım etmenin en güzel macera olduğunu öğrendi. Unutmayın çocuklar, her küçük şey faydalıdır. Haydi hep birlikte kahraman olalım ve gezegenimizi koruyalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Dünyayı daha temiz ve daha yeşil bir yer yapmak için hep birlikte çalışalım.